Merhaba değerli arkadaşlar. Bayram tatilinden sonra yeniden bir araya geldik. Bu videoda şu an BTC günlük grafik açık. Son günlerdeki durumlara dair gözlemlerimi burada ifade etmeye çalışacağım. Bayram tatili sürecinde şu gün 5 Mayıs gününde burada bir sert düşüş gerçekleşmiş. Bu düşüş talepsiz değil. Bu düşüş aynı zamanda yükselişi de kollamaya çalışan talepli bir düşüş. Ertesi gün zaten burada 6 Mayıs günü alttan destek gelmiş. Bu durumda fiyat yukarıya doğru hareket edebilir. Bugün 36 seviyesinin üzerinde kalınarak yukarıya doğru hareket etme imkanı var. Bu ihtimal yüksek gözüküyor. Bunun dışında aşağıya doğru kuvvetli bir satışın gelmesi benim için sürpriz olur. Burada bir düşen hat var. Bu düşen hattımız doğrultusunda 35K seviyesinde de bir desteğimiz söz konusu. Esasen burada 35-45 bandı yaşanıyor. 35 seviyesi desteğimize ulaştık. 45 seviyesinden satışlar geliyor. 35 seviyesinden de alışlar geliyor. Daha önce iki kez alış gelmiş. Bugün bir alış denenebilir. Yukarıya doğru bir tepki bekliyorum. Yani bu beklenti mantıklı bir beklenti diyebiliyorum. Bu bir de haftalık grafiğe bakayım. Evet, haftalık grafikte üst üste negatif kapanışlar görüyoruz burada. Yaklaşık 4-5 hafta burada hep negatif kapatarak bu destek seviyemize kadar gerilemiş bulunuyoruz. Yani burada 40.000 seviyesine gerilediğimizde, şu zirveden 40.000'e gerilediğimizde ben şu 18 Nisan günü başlayan Nisan ayı ortasındaki hafta yüksek kapatmayı bekliyordum. Yüksek kapatılmadı burada. Düşük kapanış gerçekleşti. Bu şekilde bizim şu seviyelerde oluşan yukarıya potansiyeli biz kaybettik o zaman. Yani şurada Şubat ayı sonlarına doğru bir yükseliş potansiyeli doğdu. O bizi buradan yukarıya doğru götürdü. 45 direnci yukarıya kırıldı. Şurada da gösterelim.
Evet, şu 45 direnci burada kırılmış durumda. Şuradan bir potansiyel vardı. Buradan aşağıya doğru reaksiyon yaptık. Biz buradan tekrar yukarıya dönüş ihtimali var mı diye baktık. Şu hafta kapanış yukarıdan olmadı. Düşük oldu ve aşağıya geldik. Biz 40.000 seviyesinde yukarı potansiyeli kaybettik. İşte durum bu şekilde. Bir de 2 saatlik grafiğe bakalım. 2 saatlik grafikte burada bir hattımız var. Evet, bu hat burada bu şekilde şöyle bir şey var. Burada dip çalışması var. Fakat burada ilginçtir. Şimdi buradan düşüyor. Bu düşükte fazla düştüğü seviyede fazla kalamıyor. Yukarı gidiyor. Yukarıda da fazla kalamıyor. Aşağı geliyor. Fakat burada çok kaldık. Çok kaldık. Bu düşündürüyor. Acaba 5, acaba 35 bine doğru buradan bir deneme yapar mı düşüncesi de şu anda bende doğdu. Normal şartlarda günlük grafikte böyle bir ihtimali görememiştim. Böyle bir durum. Önemli olan burada en tepe ve en dip barı bularak o barda işlem yapmak ve en tepe veya en dip barda işlem yaptığımızı düşünerek pozisyonumuzu korumak. Örneğin şurada şu bar işlem yaptığımızı düşünelim. Şu barda işlem yaptığımızı düşünelim ve fiyat şuraya düştü. Şuradayız. Eğer inanıyorsak en tepe barda işlem yaptığımıza bekleyebiliriz ve beklemenin sonucunda mükafatımızı alırız. Benzer şekilde diyelim ki şu barda işlem yaptık ve fiyat şuraya geldi. Bir miktar primdeyiz. Yine en düşük barda işlem yaptığımıza inanıyorsak bekleyebiliriz ve bunun sonucu olarak da yukarı doğru fiyat hareketi yaşayabiliriz. Şu direnç noktasında satış yapılabilir. Burada şurada diyelim satış yaptık. Tekrar aşağı geleceği ümidiyle en tepe barda sattığımızı düşünüyoruz. Fakat yukarı gitti. Bu durumda da yakın stop kullanarak stop olmamız gerekiyor. Yani bir işlemci kişinin en düşük barda alıp bir miktar prim söz konusu olduğunda bu en düşük barın arkasına şuraya stop yazıp beklemesi gerekiyor. Burada en yüksek barda satış yapıp biraz aşağı fiyat geldiğinde en yüksek barda satış yapıldığını düşünerek veya inanarak bekleyip yine aşağıya doğru fiyat hareketini izlemesi gerekiyor. Bunun tabii bir stop seviyesi var. Benzer durumlar burada da geçerli. Diyelim ki şu barda alış yaptık. Fiyat şuraya geldi.
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Şu alış yaptığımız barın arkasına bir yere stop yazıp, şuraya stop yazıp, şu barda diyelim ki alış yaptık. 36 seviyesinde kapatmış bu bar. O barın hemen altına stop yazdık. 35.700'e bekliyoruz. Farz ediyorum şimdi. Piyasa yukarıya giderse, evet, buradan biraz yukarıya giderse hem şu direnç çizgisi de kırılmış oluyor. Beklenebilir. Stop yerimizi koruyarak burada 300 puan stop mesafesi, eğer yukarıya giderse 2000 puan kar mesafesi gibi gözüküyor. Olmazsa stop olunacak. Önemli olan bizim şu barda işlem yapmamız veya şu barda işlem yapmamız, tepede veya en dipte işlem yapmamız. Bu tür barları kollamak gerekiyor. Bazen eğer stop olunacağına inanılıyorsa, piyasa yukarı gitmiyorsa stop olmadan da pozisyon kapatılabilir. Böyle bir şansımız da var. Evet, aylık grafiğe bakayım. Evet, aylık grafikte burada 2 ay üst üste bir yükseliş var. Önce 3 ay düşüş, 2 ay reaksiyon var. Şimdi burada bir ay aşağıya düştük. Bu ikinci ay. İkinci ay. Bu aya da düşük başladık. Aylık grafiğe bakarsak bizim şurada bir direncimiz var. 50 bine yaklaştığımızda ve aşağıda 30 bine yaklaştığımızda bir desteğimiz var gibi gözüküyor. Yani burada henüz belirgin bir al sinyali yok. Şurada bir tepe yapmışız ve aşağı doğru geriliyoruz ve desteğimiz 30K seviyesinde. Buna yapılacak başka bir yorum yok. 35K seviyesinde eğer bu ay destek bulabilirsek ay sonuna kadar, ayın henüz 7'sindeyiz. 35K'nın altına eğer ay sonuna kadar düşmezsek demek ki önümüzdeki ayda yine 35K'nın altına düşmeyebiliriz. Yukarıya doğru 50.000'e doğru, yani 35-50 arasındaki bu alanda git gel yapabiliriz gibi gözüküyor. Şöyle yapabiliriz en azından teorik olarak bu böyle. Bunun için ay boyunca 35K'nın altına düşmememiz gerekiyor. Haftalık bazda burada evet şu desteğin tutması gerekiyor. Bunu takip etmeliyiz. Çok sert hareket de olabilir. Bakarsınız burada bir hafta içerisinde 35K'dan 45K'nın üzerine çıkabiliriz. Hiç umulmadık bir şekilde. Herhangi bir neden yokken 35K'dan buradan yukarıya doğru tek bir bar Yani şuradaki büyük barlar gibi tek bir barla buraya çıkabiliriz. Yani 35K'dan 50K'ya doğru bir tek haftada, tek bir hafta içerisinde hareket yaşanabilir. Herhangi bir neden olmadan. Bu teknik bir olaydır. Eğer bizim 35K ile burada 48K arasındaki bandımız bant ise, çalışacaksa bu bant içerisindeki aşağı yukarı hareketler şurada olduğu gibi 1, 2, 3, 4, 5 haftada gerçekleşmiş. Yine şuradan aşağı geliş 1, 2, 3, 4 haftada olmuş. Buradan yukarıya çıkış 1, 2, 3, 4, 5 haftada olmuş. 4-5 haftada bandın üst kısmından altına, altından üst kısmına doğru hareket olduğu gibi bu hareket tek bir haftada da gerçekleşebilir. Ve çok yüksek bir hacimle böyle bir olay olabilir. Bu bant içerisinde yüksek hacimli tek bir barlık hareket teknik bir olaydır. Tabi 35K altına düşemeyeceğimizi de görmemiz lazım. Bu bir varsayım, böyle bir ihtimal var. Bilin diye dedim. Yoksa elbette 35K'dan yukarı dönüldüğünde yine 48K'ya gideceksek bu 3-5 haftada da olabilir. Bunu bilemeyiz şu anda. Ama daha önce alım yapmamış kişilerin bu tür 35K desteği türü desteklerde alım denemeleri mantıksız olmaz. %5 stop yazarsın. Alım yaparsın, şansını denersin. %5 kayıba karşılık yukarıya giderse %20 bir kar potansiyeli o işlemciyi bekliyor. Evet arkadaşlar, burada yayınımı bugün sona erdiriyorum. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yayını beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamanızı rica ederim. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.